Evet. <clears throat> Evet sevgili dostlar, başladık galiba şu anda. Herkese iyi akşamlar. Umarım güzel bir gün geçirmiş, geçirmişsinizdir. Biraz erken başladım. Biraz sohbet havasında geçire, geçirebiliriz diye eğer katılmak isteyen olursa. Bugün tabii ekranımız kırmızı. Ekrandaki yeşil renkli olan, yani yükselen iki tane şey var. Bunlar da dolarla alakalı şeyler. Dolar hem uluslararası piyasada hem de Türkiye'de yükselmeye devam ediyor. Tabii doların yükselmesi e, ülkemizde enflasyonun kontrol edilmesi açısından çok arzu edilen bir şey değil. Ee, eğer ki Türkiye'de enflasyonu kontrol etmek isterseniz öncelikle dolar kurunu kontrol etmeniz gerekiyor ve dolar kuru da bu şekilde kontrolsüz bir şekilde yükseldiği zaman ve buna bir de e, yüksek asgari ücret zamları ve e, para basımı vesaire devam ettiğinde e, enflasyonist baskılar da ekonomide devam etmiş oluyor. Tabii ki bunu da yabancılar sevmez. Yani yabancılar enflasyonun kontrol edilmesini, dolar kurunun biraz daha istikrarlı kalmasını aslında arzu ederler. Ancak bu olmuyor. Tabii bu olmadığı için de bu da borsamızdaki toparlanma da gecikiyor. Şimdi zaten bakın buradaki hareket öyle bir gidiyor ki yani e, bunu sadece robotlar, yani otomatik bir şekilde olabilir. Ama ayın on beş Aralık'tan itibaren dolar kurundaki ivmelenme biraz daha hızlı hızlanmış görünüyor. Tabii ki bu da en çok gram altına yarayacaktır. E, dünkü videomuzda bahsetmiştim. Hatırlarsınız e, Amerika'da özellikle işte borsaya çok ciddi para girişi oldu. E, S and P'ye sevgili dostlar yılın son çeyreğinde Amerika'da sekiz trilyon dolar para girmiş. Tabii bundan muazzam rakam sadece buraya girmedi. Spot altına girdi, kriptoya girdi ve Noel rallisini de yaşamış olduk. Dolayısıyla da e, şimdi birazcık bir yükselişin sindirilme zamanı. Aslında şöyle de bir teorem var benim, hani yurt dışında birazcık böyle şu anda bocalamaya bir başlamışken e, borsa İstanbul'a para gelebilir diye aslında dün birazcık düşünmüştüm ama maalesef bu gerçekleşmedi. Dünkü e, videomu da tutalım mı satalım mı şeklinde bir başlık atmıştım ve orada detaylarını sizle paylaşmıştım.
Size verdiğim analizi ve tekniği bugün de kendime aynı şekilde uyguladım ve borsada sabah zayıflık devam edince Karademir D vardı. Karademir D'yi sattım. Nak- nakitte bekledim. Bugün size çok önemli bir analiz yöntemi göstereceğim. Daha önce eminim ki başka hiçbir kanalda gösterilmemiştir bu. Ee, ancak ilk kez bizim kanalımıza özel pro- profesyonel seviyede bu işlerin nasıl yapıldığını bir hisse analizinin, Karademir'i neden sattım? Ee, dolayısıyla bunu da anlamış olacaksınız. Ee, evet, kısaca haberlere bakalım. Ee, tabii Bitcoin'de sert düşüş, altında da birazcık düşüş var. Borsada, Bitcoin'de zaten hani Bitcoin'deki sert neye göre sert? Çünkü Bitcoin'de hani kriptoda yüzde on on beş yükselişler ve düşüşler zaten normal karşılanıyor. Tabii bu bir sindirilme zamanı, bir de Noel rallisi geldi. Ee, şu anda piyasalar birazcık kar alıyorlar. Yılın ilk ayı Ocak ayı biraz sıkıntılı geçer yurt dışında da. Bunu dolardan görüyoruz. Dolar bugün şurada dip yapmıştı. Ee, ve son beş ayın en düşük seviyesine gelmişti. Tabii doların düşmesi demek piyasalarda risk iştahının artması demekti. Ee, tabii yirmi sekizinden itibaren de bu olay birazcık tersine doğru dönmeye başladı. Birazcık da bu Kızıldeniz'deki gerilim de etkiliyor tabii ki. Dolayısıyla da bu biraz böyle devam edecek. Hatırlarsanız sürekli şunu söylemiştik. Gerçek hareket Mart ayından sonra başlayacak piyasalarda. Çünkü Mart ayında artık daha da oturmuş olacak veriler, işte enflasyondaki düşüş daha da belirginleşmiş olacak vesaire. Yurt dışında da aynı şekilde. Özellikle Mart ayından itibaren yurt dışı piyasalarda altındaki işte kriptodaki ivmelenme yükselebilir. E, altında tabii konsolidasyon e, yaşıyoruz şu anda. Trend kanalı içine de yerleşmiş fiyatlar e, iki bin seviyesinin üzerinde kaldığı sürece sorun yok. Altında iki bin seviyesinin altına düşerse e, açıkçası ben alım yapmayı değerlendiririm. Evet, e, birazcık toplandık. E, teşekkür ederim katılan, izleyen herkese. Bugün ekranımız kırmızı. Şimdi dün akşam üzeri borsada ne demiştim? dört bin beş yüz seviye, yedi bin beş yüz seviyesinin kritik olduğunu dile getirmiştim ve saatlikte eğer yedi bin beş yüz seviyesinin üzerinde kalamazsak o zaman elimizdeki kağıtları satmayı düşünelim, düşünebiliriz şeklinde bir analizi paylaşmıştık. Bugün saat dörtte E, bunu kırdı. Yani şimdi zaten normalde buradaki şuradaki mavi renkli destek hattına çekildiği zaman, yani yedi bin beş yüz seviyesinde çekildiği zaman ben burada çok sert bir tepki vermesini beklerdim. Eğer ki alıcılar gerçekten güçlü bir şekilde gelselerdi. Ama tepki çok zayıf geldi. Yani saat on birde zaten burasına çarpmış. on ikide tepki çok zayıf geldi. Hemen saat birde aşağıya salmaya çalıştı. Yeniden bir toparlanma. Ama toparlanma çok zayıf geldi. Alıcılar varlık gösteriminin devamında satıcılar devreye girdi. Ben de buradaki zayıflığı görünce satışı gerçekleştirdim. Küçük bir karla kapadık. Nakde geçtik. Sonra almak için de bazı kağıtlara baktım. Hangisini alabilirim falan diye. Ama e, buradaki zayıflık, yani şu hattaki gelen zayıflık e, açıkçası bana çok da bir ışık vermediği için nakitte kalmayı tercih ettim. Şimdi e, bu tip şeylerde tabii bizim artık yıllardır göz, göz aşinalığı oldu. Yani neredeyse hemen bunu sezebilecek seviyedeyiz. E, tabii ki şöyle, normalde hani beklerdik ki mesela bu, bu hatta geldiği zaman e, destek hattına buradaki yükselişler biraz daha e, pardon şu şekilde gerçekleşsin. Şöyle olsun. Sonra biraz daha hani şöyle olsun. Şöyle, şöyle. Hani böyle biraz daha güçlü bir yükselmiş. Şimdi alıcıların olduğu piyasada fiyat böyle oyalanmaz yani. Hemen yukarıya doğru seker. Bunu anlarsınız. Hele hele saatlikte çok uzun bir rakam saatlik dilimi. Dün bir arkadaşımız vardı, soruyordu bize. Sormuştu bize nasıl e, hani altını düşsün mü falan diye. Yani dediğimiz gibi oldu özetle. Şimdi tabii bu durum çok iyi değil. Borsa İstanbul'da e, aslında genel anlamda makroekonomik verilerimiz hızlı, e, enflasyonun aslında yüksek olması ciro artışını falan da getiriyor. Dolayısıyla da e, enflasyonun <clears throat> e, ekonomik büyümenin de devam etmesini beklemeliyiz enflasyonist ortamlarda. Bunun da tabii borsaya olumlu yansıması lazım. Aslında ülkemizdeki makro ekonomik gelişmelere baktığımız zaman genel anlamda çerçeve e, olumlu gözüküyor. Ancak tabii e, son sözü fiyat hareketi söyler. E, şu niye silinmiyor?
Pardon. Biraz böyle takıntılı karakter olunca şunu size. Heh, tamam. Şimdi e, kısaca durum, borsadaki durum hatırlarsanız üç Ekim tarihinden itibaren borsada fiyatları kontrol eden üst hattını, borsadaki yükselişin en üst bölgesini e, tabir eden direnç bölgemiz buradaki kırmızı hattımız. Şu anda aşağıya do- doğru da bir kanal oluşmuş durumda. Şu anda bu hat içinde Borsa İstanbul düşüşünü sürdürüyor. Buradaki kanalın normalde e, yani bu tarz hareketlerde buradaki kanalın e, alt bölgesinden sektikten sonra aslında çok güçlü bir e, toparlanma geldi. Aslında ben buradaki hareketin trenin, trendin üst bölgesine doğru gitmesini beklerdim. Yani aslında yedi bin sekiz yüzü görmeyi bekliyordum açıkçası. Ee, ancak bu gerçekleşmedi. Bu tabii <clears throat> yani alıcıların gerçekten güçsüzleşmeye başladığını ortaya koyuyor. O zaman e, öne çıkan bakın senaryomuz. Şimdi bu senaryoları insanlar bazen yanlış anlıyorlar. Ve her zaman da söylediğim gibi fiyat hareketini her gün ve günlük olarak değerlendirmek gerekiyor. Yani bir analize e, günümüzün e, finansal piyasa koşullarında sürekli bağlanmak, ya işte borsa düşecek dediniz ama yükseldi, ya işte yükselecek dediniz düşecek falan. Hani e, bu çok doğru değil. Her gün akşam burada sizlerle birlikte analiz yapıyoruz. Neredeyse iki haftayı tamamladık. Belki geçtik bile. E, her zamanki söylediğim şey günlük bazda seviye seviye. Çünkü bazı kritik seviyelerin gözlemlenmesi gerekiyor. Buradaki bu kritik seviyelerin üzerine veyahut da altında kaldığımız zaman bu bize bu bize piyasaların alıcılı olup olmadığı konusunda bir e, fikir veriyor. Dolayısıyla da buna göre kendi stratejimizi güncellememiz lazım. Kendim de çok güzel bir şekilde Karademir, Kardemir'den e, örnek vermiştim. Şimdi size daha e, sanıyorum e, YouTube'da ilk kez yapılacak e, Karademir Demir Çelik. Şimdi e, YouTube'dan size şey, YouTube'da daha önce yapılmamış bir şeyi vereceğim. Bakın şu şuradaki hat, yani zaten hisseyi aldığım zaman planımı yapmışım. Yani sizin de böyle olmanız lazım. Şimdi buradaki plana göre e, şimdi ben bunu kaldıracağım. Bunu görüyorsunuz. Bunu bir daha e, Şöyle kaldıralım, birazcık açalım şey. Şimdi şuradaki aralığı zaten potansiyel satım bölgesi olarak ben işaretlemişim. E, değil mi? Yani şurada şöyle bir grafik vardı ve dün size bunu söylemiştim. Fiyat bu hatta geldi ama satmadım. Neden? Çünkü BIST yüzdeki toparlanma gerçekten çok güçlü gördüğüm için biraz daha beklemeyi düşünmüştüm açıkçası. Ama bu sabah özellikle açılışta e, buradaki toparlanma çok, hani baktım, bekleyen emirlere baktım. Ben kademe analizi dediğim şey, bunu size göstereceğim. E, ve kademe analizinde gerçekten hiçbir ışık göremedim. Yani hiçbir ışık göremedim. Borsa İstanbul'da da bir ışık göremeyince açıkçası pozisyonu cüzi bir karla kapadım. Beklemedim. Sonra devamında zaten düştü. Tutsaydım da sanıyorum eksi inmiş olacaktım. Ee, yani bu, bu şekilde proaktif dediğimiz e, yani seviyeleri belirleyip işte borsaya bakıp, bu aslında tabii günlük bazda biraz zor. Ama şu andaki borsanın da içinde bulunduğu durum gerçekten bunu gerektiriyor. Yani düştüğü zaman alıp e, yüksekten de satmak. Sonra e, hisse senetlerini taradım teker teker. Ama açıkçası nakitte kalmayı tercih ettim. Ya çünkü dediğim gibi şuradaki dört saatlik E M A hattının altını kestiği zaman her zaman bu tehlikedir. Dolayısıyla ben buradaki fiyat hareketini yeniden buradaki trend kanalı, çünkü doldurulu sevgili dostlar, bunu biliyorsunuz, size anlatmıştım. Ee, yani e, aşağı doğru gitmesini beklerim. Yani yedi bin yüz seviyesine doğru açıkçası bir hareketlenme beklerim. Dolayısıyla da durum bu şekilde. Şimdi ben size e, şundan bahsedeceğim. E, bugün size birazcık e, kademe analizinden bahsedeceğim kısaca. Ya ben bu Türkçeleri bilmiyorum. Bu takoz formasyonu nedir vesaire. E, bu hani bu ben bu formasyonların Türkçelerini bilmiyorum. Hani İngilizce yazabilirsiniz. Ha, fallen wedge. Daralan üçgen formasyonu aşağı doğru. Anladım. Ee, bakarız ona da. Ee, bir saniye, bu arada kendi trade'imi de bugün e, şey sonlandıramadım. E, uluslararası borsalarda. Şimdi e, bakın, kademe analizi dediğimiz olay aslında şudur. Şimdi buradaki ekranı görüyorsunuz. Şimdi burasını kapatalım. Şuraya da ikinci grafiği verelim. Şimdi bakın, iki tane hisse senedi. Bunlar ee, şuraya verelim. Bakın, T H Y A O ve Ege Gübre. Şimdi Ege Gübre gün içinde aslında bir atak yaptı yukarıya. Çok düşündüm alıp almamayı. Ancak devamında e, şey gelmeyince, BIST yüzde bir ışık görmeyince e, defteri kapattım. Şimdi bakın Türk Hava Yolları ve Ege Gübre. Bu tabii çok aslında e, basit bir, bir grafik. Bizler bunun çok daha gelişmişlerini kullanmaktayız kendi yaptığımız e, ticaretimizde. Şimdi bakın bunlar bekleyen emirler, fiyat seviyesi, yüzde yüzlük orandaki payları, alış lot oranı ve satış lot oranı toplarsanız yüz olur. Şimdi bakın mesela, şimdi fiyatın ben hangi seviyede olduğunu unuttum. Yani bu screenshot aldığım zaman normalde göstermek lazım bunu. Şimdi bakın mesela burada her yani her şekilde olursa olsun buradaki bekleyen emirlere baktığımız zaman bekleyen emirlere bakın ağırlıklı olarak yüzde otuz dört alış, altmış beş satış, kırk iki alış, elli sekiz satış, kırk üç alış, elli yedi satış, elli elli, kırk üç elli altı. Sadece şurada birazcık bir yüksekliğimiz var. Harici bakın hep hep satış lotları hepsinde ağırlıklı, ciddi olanlı ağırlıklı. Bunlar yani bu taraf zaten yukarıda bekleyen emirler. Dolayısıyla da hani Türk Hava Yolları'nda ee, eğer ki yukarıda biraz daha bekleyen emir görseydim belki o zaman biraz daha e, agresif olabilirdim. Ama onu görmedim. Şimdi bakın Ege Gübre'ye geldiğimiz zaman şimdi bakın e, şimdi birazcık aşağı seviyelerde de bazı lotlar var. Şimdi tabii geneline baktığımız zaman bakın mesela seksen alış, on dokuz satış, doksan alış, on satış. Bunlar yani lot sayıları da fena değil. Ee, şimdi burada biraz yüzde yüz satış lotlarımız var ama bunlar hani hacimsel olarak böyle çok büyük hacimlerde değil. Bakın mesela on üç bin yüz yetmiş seviyesinde yetmiş dokuz, yetmiş. Yani ikisini karşılaştırdığınız zaman e, Ege Gübre'de bir fiyat yükselişine başladığın zaman e, burada daha fazla alış emirleri girilmiş. Dolayısıyla da Ege Gübre'de yani hangisini alacaksınız, onu, onu mu alacaksınız? Eğer ki borsada bir ışık görsek tabii ki almamız gereken Ege Gübre. Neden? Çünkü hani yüzde seksen alış, yüzde doksan alış, yüzde yetmiş dokuz alış, yetmiş alış, altmış dokuz alış. Yani e, bu aslında kademe analizine e, Çok fazla hani işte takılmamak gerekiyor. Çünkü bu anlık olarak değişebiliyor ve her şekilde piyasayı yönlendiren market emirleri, yani piyasa emirleri dediğimiz şeyler yönlendirir piyasayı. Dolayısıyla da e, bu kademe analizini de özellikle ya bu bir, bu hisseyi satayım mı satmayayım mı şeklinde düşündüğünüz zaman özellikle mesela sizin emrinizin e, cari fiyatın iki yüz otuz beş yüzde olduğunu düşünelim mesela. Hani böyle bir durumda işte bekleyeyim mi satayım mı diye geldiğiniz zaman işte şimdi baktığınız zaman iki yüz otuz beş yüz fiyatının üzerinde işte yüzde altmış altı satış, yüzde yetmiş altı satış, yüzde yetmiş iki satış, yüzde seksen dokuz satış. Özetle satmanız lazım. Ama mesela burasına gelelim. Örneğin fiyat kırk beş dört yüz seviyesinde şu anda. Acaba satsam mı satmasam mı diye düşünüyorsunuz. Burasını açtığınız zaman baktığınız yüzde seksen alış, doksan alış, yetmiş dokuz yetmiş alış demek ki bir beklenti var ki insanlar tutuyorlar. Yani dolayısıyla da olaylara birazcık bu e, mimaride yaklaşmak, özellikle sıcak e, durumlarda borsadaki gibi trend yönünün e, hani belirsiz olduğu durumlarda bize avantaj sağlayabilir. E, dolayısıyla da e, hani şu şu andaki borsa İstanbul'daki duruma geldiğimiz zaman e, şu anda düşüş trendimiz hala geçerliliğini koruyor. Buradaki öne çıkan senaryomuz da şuradaki boşluğun dolması. E, bu çok e, geniş bir boşluk, bir kısmı doldu zaten. Dolmayan kısmı da oldukça var. E, bu kısmın doldurması şu anda öne çıkan senaryomuz. Her ne kadar makro veriler olumlu da gelse e, son sözü fiyat hareketi söyler. Dolayısıyla da durum bu şekilde. Evet, e, bugün pek soru yok galiba. Alçalan takoz yani falling wedge, e, ya bu işte teknik analizin bir zararı, belli bir standartı yok. Yani herkes grafiğe hani kendine göre farklı farklı yorumlayabilir. Ben şu anda baktığım zaman işte veyahut da dört saatlikte bir şey göremezsiniz ama işte altı saatte sekiz saatte geçtiğiniz zaman e, görersiniz. O yüzden e, dolayısıyla da hani ben şu anda burada bir düşen üçgen formasyonu hani kendi bakış açıma göre göremiyorum ama düşen trend kanalı görüyorum. Tabii ki bu trend kanalı içinde minik minik e, ayrıca e, Yani kendine göre ayrı kanallar da oluşuyor tabii. Yani örneğin mes- mesela şurada bir düşüş kanalı çoktan oluşmuş bile dört saatlikte. Şimdi örneğin yükselişe yeniden devam etmesi için fiyatın kendine şu, şuradaki kırmızı hat üzerine atması gerekiyor. Dolayısıyla da e, durum bu şekilde. Kısaca özetleyeyim Mehmet Bey sizin için. Dün hatırlarsanız yedi bin beş yüz seviyesinin üzerine tutulması lazım demiştim endeksin. Eğer ki hisseniz varsa direnç bölgesine geldiği zaman, yani yedi bin dokuz yüz bölgesine geldiği zaman ve saatlikte yedi bin beş yüzün aşağısında kapanış yaparsa satmayı düşünebilirsiniz demiştim. Bu senaryo gerçekleşti. Ben de Karademir D vardı, sattım, nakde geçtim. Devamında da alım gerçekleştirmedim çünkü bir ışık görmedim. Ama takip ettiğim kağıtlar var. Özellikle Telekom'u takip ediyorum. Bugün hoş gerçi Telekom'un da takas verileri birazcık kötü gelmeye başlamış. Dolayısıyla Telekom'u da birazcık e, arka plana atmayı planlıyorum şu anda. E, tabii çalışmak lazım. BIST yüzdeki senetleri açıp hangisinde bir toplanma var. Şimdi Karademir'den kazandık. E, şimdi Türk Telekom'dan kazandık. E, dolayısıyla da e, yani hangisinde takas verisinde toplanma var ve hangisinin hisse senedindeki bu dört saatlik formasyonda alıcıların güçlenmesine yönelik bir e, grafik sunuyor bize. Buna göre tekrardan değerlendirmek gerekiyor. Evet, güzel bir soru. Enflasyon sebebiyle şirketlerin E D'nin yukarıya gitmesi gerekmez mi? Enflasyonun yüksek olduğu doksanlı yıllarda endeks yüzde yüz yapardı. Ya aslında ben de bunu söylüyorum. Yüksek enflasyon demek, yüksek ciro demek, ekonomide çarkların dönmesi demek. Belli bir seviyeden sonra enflasyon kendi kendini besleyen bir sarmal oluşturur ve ekonomiye zarar verir. Ee, enflasyonist ortamın devam etmesi aynı zamanda ekonominin de canlı olacağının göstergesi bana göre. Özellikle asgari ücretteki zamlar, memur zamları. Dolayısıyla da bu zamların tabii yeniden bir ekonomiye ciddi anlamda bir para girişi olacak. Bu tabii satın almaya yönelecek ve şirketler tarafında bir canlanması olması lazım. Ama dediğim gibi e, hani son sözü grafik söyler ve fiyat söyler. Her zaman söylüyorum. E, bu arada falling wedge'i gördüm. Buradaki hat galiba, yani bahsettiğiniz şuradaki hat galiba aynen düşmüş bir trendi var. E, dolayısıyla da Ee, ama şöyle olmuştu. üç Ekim'de İsrail-Hamas savaşı başlamış ve bizim de borsadan çıkışlar başlamıştı. Bu süreçte Amerika'da da veriler iyi gelince yabancılar e, Amerikan borsasına yönlenmiş ve bizim borsadan çıkmışlardı. Yabancı verilerinde bir e, değişiklik olduğunu sanmıyorum. Ama teknik olarak buradaki grafiğe baktığımız zaman şuradaki çok hızlı giden, şimdi bu haftalıkta biraz daha net bir şekilde belli oluyor. Yani şuradaki bölgenin doldurulması teknik olarak öne çıkan senaryomuz. Mesela şeyde nasıl olmuş bu iş? Ee, bakın mesela e, Amerikan borsasındaki harekette de bakın mesela bir yükseliş, yatağa gitme, yukarı çıkma, yatağa gitme, yukarı çıkma, sonra bir konsolidasyon, sonra yeniden bir yükseliş. Zaten bu e, uzun süreden beri Amerika'da görmediğimiz bir yükselişti. Şimdi Amerika'da bunun düzeltmesini yapıyor özetle. E, dolayısıyla da e, orada da bir süre işler e, kötü gidecek. Özellikle Ocak ayı biraz böyle geçer. Geçen sene de böyle böyle geçmişti. E, umarız ki bizim Borsa İstanbul'a yansıması kötü olmaz. Ee, evet, durum bu şekilde. Birazcık da Borsa İstanbul'daki durum şu: Mehmet Şimşek'le birlikte burada adı e, Chico Loco, doğru mu? Telaffuz ettim adınızı. E, yani bu e, birazcık Mehmet Şimşek sonrası olan dönemde birazcık da borsamız batı eksenine girdi. Oradan da çıkamıyor. Ondan önce birazcık kendi yağımızla kavrulmuştu borsa. Bakın yükseliş oldukça e, istikrarlı gidiyor. E, biraz kendi yağımızla kavrulmuştuk. Ancak e, Mehmet Şimşek'ten sonra biraz da yabancı eksenine girdik. Yabancı beklentisi var. Tabii yabancı beklentisini içine girince de e, onunla gelmeden de borsa hareket almıyor. Evet, e, bu şekilde e, sorular varsa alayım. Birkaç tane soru. Trend çizgileri ne zaman fitilden, ne zaman gövde uçlarından çizmek daha faydalı olur? Ee, ya şöyle mesela e, aslında burada ne kadar temas olursa bizim için o kadar iyidir. Şimdi TradingView'da ücretsiz olan versiyonunda dört saatlikten daha aşağıya geçemiyoruz. Ama mesela altı saatlik daha iyi olabilir ama minimum dört saatlikte ne kadar temas sağlarsanız o kadar iyi olur. Bu şeyde anlamlı uçtan veyahut da gövdeden, yani e, E, eğer ki çizdiğiniz bu trend kanalı içinde e, uçtan değiyorsa uçtan veyahut da uçtan değmiyorsa gövdeden alabilirsiniz. Yani onun çok bir önemi yok. E, önemli olan e, buradaki trend kanallarını doğru şekilde tespit edebilmek. Tabii onun için de ne kadar uzun, e, genelde altı ve sekiz saatlik ben dilimleri kullanıyorum. Ama günlükte de bakın gayet, gayet güzel bir şekilde kanal çıkabiliyor. Hatta gününe geçince e, bir kanal daha burada görüyoruz. O da birazcık şöyle gidiyor galiba. Aynen. Yani bu kanalları görmek e, önemli. Çünkü fiyat genelde bu, buradaki e, bu kanallar içinde hareket ediyor. Evet. Evet. Bugün sonlandırdım. Açıkçası çok fazla hisse sorusu gelmedi. E, dolayısıyla da borsanın analizini gerçekleştirdik. E, yarınki için yarın bu yedi bin beş yüz seviyesi yine bizim için kritik bir seviye. Borsanın eğer özellikle açılışta kendini bunun üzerine atamazsa yedi bin beş yüz seviyesi üzerine bu hareketin aşağı doğru devam etmesini, bir sonraki destek bölgesi olan yedi bin iki yüze doğru düşmesini, gerilemesini beklemek çok yanlış olmaz. Herkese güzel bir akşam dilerim. Umarım yarın hepimiz için güzel bir gün olur. Herkese selamlar, sevgiler, iyi akşamlar.